Sigaraya her zaman karşıydık zaten. İstanbul mağazalarımızda da aynı şekilde, bu şekilde. Orada da içitmiyoruz. Mümkün mertebe içitmemeye çalışıyoruz. Burada da ilk başta başladığımızdaki konseptimizi bu şekilde belirledik. Hani bizi tercih eden müşterilerimiz çocuklar, aile olduğu için geldiğinde rahat ve huzurlu yiyip içebilsin diye. Çünkü ben de kendi ailemle aynı şekilde olan alanları tercih ediyorum.
Hassasiyetimizi gösterelim.
Bu şekilde başladık, bu şekilde devam edeceğiz inşallah.
Yaş grubumuz 7 ile 35 yaş arası. Yani küçük çocuklar genelde tercih ediyor fast food grubunu. Kendi çocuklarımız da var. Onun için içmeyi pek uygun görmüyoruz. İşletmemize de onun için kararımızı öyle verdik.
Bağımlılıkların başında tütün bağımlılığı geliyor. Tütün bağımlılığı kullanan, tütünü kullanan herkes muhakkak bir şekilde bağımlılıklarını büyütüyor. Biz bu mekanlarda özellikle bağımlılıklardan yana mücadele ettikleri için teşekkürlerimizi sunmak istiyorum. Ve kendileri şöyle bir popülasyon yaptılar. Hep tütün kullanan kişiler en ön plandaydı. En güzel yerlerde, mekanlarda onlar otururlardı. Ama bunu gördük ki bu 5 mekanımız dönüştürülebilitesi olduğu halde, yani aslında tütün kullanılabilir mekana çevirebilecekleri halde bunu tercih etmediler. Yani sigara ve tütün ürünlerini kullananlara tamamen karşı durdular. Müşterilerini bunlardan yana seçmek istediler. Bu çok güzel bir izlenim oldu bizim için. Sayılarının artmasını ve bir çığ olmasını ve buradaki bütün mekanların neredeyse sigara kullanılmaz mekan olmasını temenni ediyoruz.
Bitmiyor yani.